Tarıma dair her şey kanalından herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bu bizim yerli çeşit biberimiz var. Dolmalık dediğimiz. Bugün onun hasadını yaptık. Hasadı iyi çıktı. Şimdi bu dolmalık biberimden size, yani yerli olan dolmalık biberimizden bahsedeceğim. Bunun tutumu içten arkadaşlar. Dış daldan tutum vermiyor. İç olduğu gibi komple meyveye yatıyor bu şekil. Şöyle. Şöyle görüyorsunuz işte. Şu kısım, bir dakika. Şu kısım olduğu gibi şu şekil meyve yatıyor. Şu ağaç, şu dalda sadece, şu dal, şu dalda sadece şu ana kadar topladığımız yaklaşık beş kilo. İki toplayış yaptık ve üzerine yaklaşık bir e, ya yalansız abartısız bir üç beş kilo daha alabiliriz üstünden sezon sonuna kadar, hasat bittimine kadar. E, işte dediğimiz gibi tutumlar bu içten şu şekil tutuyor. Güneşe maruz kalmaması için içten tutum bu bizimkisi. Tabi bunlar kart olduğu zaman toplama yapıyoruz biz burada. Biz bunları dolmalık biberimiz, kurutmalık biberlerimiz bunlar bizim. Kızartmaları da güzel olur bunların. Şu an buradan komple şöyle yaklaşık bir e, ilk iki toplamamızda dört çuvaldan yaklaşık bir yüz yüz yirmi kilo topladık yani. Büyük bizim hırar toprağı dediklerimiz var. Onlardan topladık. yüz yüz yirmi kilo var. Bu da bizim bir çeşit domatesimiz, yerli çeşit. Bunun tutumu da <laughs> aynen biberlerimiz gibi içten tutar. Ee, dışa doğru da e, çalı atar. Yani şimdi hepiniz diyeceksiniz ki domates zaten içten atar. Ama bizimkisi toplu şekilde içten atar. Yani maça maça atmaz. Bu çok değişik bir domates. Yani şöyle bahsedeyim size. İçten e, tüm dalda domates tutar. Yani e, maça dediğimiz olaylarda beş altı tane tutar. Ama bunun sadece maça e, dediğimiz olaydan daha da ufak e, dal yapısı var. Yani meyve dal yapısı var. O meyve dal yapısında üç dört üç dört tutar. E, bunların da tutumu o şekil. E, tabi bu e, yemişlik bir domates. Yani sofralık bir domates. E, bunun e, piyasa değeri çok yüksek olduğu için, yani şu an piyasaya çıkarsan atıyorum bugün domatesin kilosu dışarıda yedi buçuksa bu on on iki milyon arasında gider. O şekilde bir domates çünkü lezzeti çok. Biberlerimizden bahsedeceğim. Biraz da şimdi sizi patlıcanlara götüreceğim.
Patlıcan budaması, patlıcanda budamanın önemi, değeri. Arkadaşlar şu an bu dediğimiz biber, şuraya gelirsek daha iyi anlaşılır. Bakın arkadaşlar, tutumu görüyorsunuz. Bunlar yarın büyük olacak hepsi. Şu tutumu görüyorsunuz. Güneş değiyor. Şu tutumu görüyorsunuz. Yani içten bir tutum bu. Çiçeklenme devam ediyor. Bunların içten tutumları var. Yani biz bu dallarda beşer altışar topladık. Bazılarında yedişer topladık. Bunlar da halen yeni yeni kendine geliyor. Buyurun. İç kısım olduğu gibi meyve yatıyor bunun. Bunun iç kısım olduğu gibi meyve yatıyor. Bakın. Bir tane, iki tane, üç tane öyle değil. Size kaç tane göstereceğim. Şu en ufak kalmış biberimiz. Bakın iç tutuma. Bunların iç tutumu bu şekil. Bakın iç tutuma. Çiçeklenme devam ediyor. Map da girdim buraya yine. E, potasyumla birlikte artı üre girdim. Magnezyum girdim. E, kalsiyum girdim. Tabii bunları değişik değişik günlerde girdim. Hepsini bir seferde girmedim. E, önümüzdeki bir dahaki sulamada, şu an bugün temiz su verdim. Bir dahaki sulamada e, kükürt gireceğim. Sıvı kükürt topraktan. Hem damlamalarımızı açması için, ki damlamalarımızda sıkıntı yok ama yine de topraklarımız kükürte doysun diyerekten kükürt veriyoruz onlara. Arkadaşlar en ufak da şeyimiz, bitkimiz şu. En ufak, çok ufak. Şu an bir karış. Ve üzerindeki meyve e, toplandı. iki üç tane. Şu an sekiz on tane de meyve üzerinde. Şunun etrafını bir doldurayım ben. Düşmesin yazıktır. Heh. İşte dediğimiz gibi arkadaşlar, bizim biraz bodur kalıyorlar bunlar. E, boylanma yok. Boylanma en son ne kadar? En son altmış ile elli beş santim, altmış santim o şekilde yani. Bundan sonra bu bunlarla boylama beklemeyin. Bunlarda boylama olmaz. Bunların olduğu gibi tutumları görüyorsunuz hep içten ve e, devam ediyor. Yani kez hepsi öyle. Şimdi birkaç tane göstermeyeyim dedim size. Bunların içimi hep, e, tutumu hep böyle. İçten e, dışa doğru tutum yapmaz. Güneşlenmekten, e, güneşle, güneşten maruz kalmaması için. Bu da bizim ara tarama yaptığımız ceviz bahçemizin e, şeyleri, domatesleri, biberleri, patlıcanları. Şurada cevizlerimiz şu an üç metreyi geçmiş olanlar da var. üç metreye olan da var. iki doksan da olan var. iki buçuk da olan var. Hedef tuttu. Hedefimizi tutturduk. Şimdi arkadaşlar şuraya baktığımızda şu patlıcan burada kendi kendine çıkmış bir patlıcandı. Biz de dedi ki ona karışmayalım. dört beş tane topladık şimdi üzerine. Çiçeklerle birlikte sekiz on tane daha da var. Bu domatesden bahsedeyim. Domates keza halen <laughs> öyle ama gerçekten çok güzel bir domates yani.
Biz bunlara Suvelen derdik. Suvelen domatesi. Bazıları Sibel Egemen domatesi derdi. Çok güzel bir domates yani. Tadı harika. Onun için şey de yapabiliriz yani. Yorumlarda tohum da gönderebiliriz. Ama toprak değiştiriyor, haberiniz olsun. Bazı topraklar bazı e, domates olsun, biber olsun, fide tohumları değiştiriyor yani. E, bizim toprağımıza böyle çıkıyor. Yarın öbür gün siz aldığınızda bu nasıl böyle oldu, bize böyle dedi dersiniz. Ama lakin bizim toprak bu şekilde yapıyor. Sizin toprak bunu değiştirebilir. Haberiniz olsun. Şu otu alayım. Evet. <clears throat> Otlanma da bu sene çok. O yüzden ottan canımız yanıyor. Şimdi arkadaşlar, bu da bizim Charlestonlarımız. Benim olmazsa olmazlarım arasında. Bizim dolmalıkları şu şekil ipe takıyoruz. Şuraları biraz. Şu şekil ipe takıyoruz arkadaşlar. Ve güneşlenmeye veriyoruz. Yaklaşık yirmi yirmi beş günde zaten kuruyor. Kuruduktan sonra bir hafta daha da e, toplu şekilde bir yerde bekletiyoruz. Nemini iyice atsın diye. Sonra sonbaharen e, bunları tüketiyoruz. Hem dolmalık hem kurutmalık olarak. E, bunlar da bizim yemişlik üzümlerimiz, bağımız. Şile dediğimiz üzüm. E, pestil çıkarıyoruz biz bunlarla. E, pekmez. Ondan sonra her türlü ihtiyacımızı bunlarla gideriyoruz. Maşallahı var. Onun üzerinde en azı nereden baksan bir yirmi yirmi beş kilo üzüm var arkadaşlar. Yalansız abartısız yani. Buyurun. Alt kısım komple yatmış üzüme. Şimdi bu buradaki bağlarda da bunlar da bizim Vank ile Şam tabir ettiğimiz yerli bağımız. İlaçsız büyümüş. Dikkatinizi çekerim onu da. Ve şimdi patlıcanlardaki budama yöntemi ve koltuk almanın avantajlarını sizlerle paylaşacağız. Şimdi Arkadaşlar ilk çatalanmaya kadar, buyurun ilk çatalanmaya kadar şeyimizi, e, budamamızı yapmışız. Şöyle zaman zaman şunlar da çıkıyor. Şunlar alacaksınız, onları da böyle. Böyle çıkanlar olur. Şimdi koltuk alma nasıl oluyor arkadaşlar? Şimdi burada bir örneği var. Ben o koltuğu alacağım size. Göstereceğim. Buyurun arkadaşlar şimdi. Bakın şu e, dalların arasında iyi gözüküyor mu bilmiyorum. Şu koltuğu alacaksınız arkadaşlar. Şu koltuğu almamız için ne yapacağız? Önce sağa sola, sonra bunu çıkaracağız. Burası boş kaldığı zaman zaten e, bitki enerji olduğu gibi meyveye ve boya verir, çiçeğe verir. Bunun avantajları bu şekilde. Şu an suladık, biraz zor oluyor. Sabah erken saatlerde sulamadan önce yapmanız gerekiyor. E, şimdi biraz sıkıntılı yani biraz.